Değerli arkadaşlar merhabalar. Analiz iki dersiyle tekrar beraberiz. Trigonometrik fonksiyonların integrallerinden bahsetmiştik. Onlarla ilgili örnekler çözmüştük. Bugün de rasyonel trigonometrik fonksiyonların <clears throat> integralleriyle alakalı konumuzu anlatacağız ve soru çözümünü yapacağız. Tabii ki bu konu biraz daha özel bir konu arkadaşlar. İlk defa duyduğunuz kavramlar burada olabilir. Dikkat dinlemenizde fayda var. Şimdi e, rasyonel trigonometrik fonksiyonların integrali denilince arkadaşlar aslında içerisinde birinci dereceden kosinüs x ve sinüs x barındıran acaba e, integrallerin çözümleri nasıl yapılır? Tabii bunlar genelde payda kısmında geldiği durumlarda bu şekilde integralin çözümünü yapacağız. Ama e, bu mecburi de değil, yani illa payda da gelmesi gerekmiyor. Basit e, yollarla çözemiyor isek, yani e, işte daha önce trigonometrik fonksiyonların integrallerinde anlattık. E, oradaki yöntemlerle çözemiyorsak, basit değişken değiştirmelerle çözemiyorsak bu e, yöntemleri kullanmaya çalışacağız. Biraz daha karmaşık bir kavram. E, dikkat dinlemekte fayda var. Şimdi <clears throat> içerisinde kosinüs x ve sinüs x barındıran bir, trigon, bir trigonometrik integral fonksiyonundan bahsedelim. Bu durumda biz şu şekilde başlayacağız işlemlerimize. Tanjant x ifadesine bakalım. Şimdi tanjantı hatırlayalım. Tanjant a artı b dediğimiz ifade kime eşitti? Tanjant a artı tanjant b bölü bir eksi tanjant a çarpı tanjant b'ye eşitti. Burada b yerine a yazdığımız durumda da neydi? Tanjant iki a'nın açılımı ne gelecekti? iki çarpı tanjant a bölü bir eksi tanjant kare a idi. Bunu trigonometrik ifadelerden biliyor olmamız gerekir ki çokça kullanılan bir e, eşitlik denklem olarak e, daha önce de kullanmıştık. Şimdi tanjant x ifadesini o zaman ben nasıl yazabilirim? Tanjant iki çarpı x bölü iki şeklinde yazarım. İkiler sadeleştiğinde yine burası tanjant x'e eşit. Yani şu formülde olduğu gibi aslında bu tanjant iki a'nın açılımını yapacak e, şekle geldi. O halde nedir bu? iki çarpı tanjant x bölü iki bölü bir eksi tanjant kare x bölü iki ifadesine dönüştü. Burada ben şu tanjant x bölü iki ifadesine u diyecek olursam, u diyecek olursam aslında benim tanjant x ifadem kime dönüşecek? iki u bölü bir eksi u kareye dönüşecek. İşte şurada olduğu gibi tanjant x dediğim ifade iki u bölü bir artı u kare oldu. Yani ben tanjant x ifadesini, tanjant x ifadesini u cinsinden ne yaptım? Elde etmiş oldum. Peki tanjant x'i biliyor isem o halde sinüs x ve kosinüs x hakkında da e, u türünden değerler yazabilirim. Bunun için bize bir tane ne lazım? Dik üçgen lazım. Dik üçgende şu açımıza x dedik. Buraya x dedik. Bu durumda tanjantımız iki u bölü bir artı u kare geldiğinde nedir? Tanjantın geometrik olarak anlamı karşı dik kenar bölü nedir? Komşu dik kenar olarak yazıyorduk. O halde burası iki u olarak alınırsa burası da ne olacaktır? bir eksi u kare olacaktır. Peki e, burada nedir? E, iki u'nun karesi, yani Pisagor teoremi uygulanırsa artı bir eksi u karenin neyi? Karesinin karekökü bize kimi verecek arkadaşlar? Şuradaki hipotenüs uzunluğunu verecek ki bu değerinde ne olduğu kolaylıkla görülebilir. bir artı u kare olduğu kolaylıkla görülebilir. Bunu da yazdık. O halde elimizde elimizde bir dik üçgen var. Tanjant değerine karşılık e, değerler yerine yazıldığında hipotenüs uzunluğu da bulunmuş oldu. O halde aynı üçgenden biz sinüs x ve kosinüs x'i de ne yapabiliriz? Elde edebiliriz ki sinüs x dediğimiz değer kime eşit olacak? Karşı bölü hipotenüsten iki u bölü bir artı u kareye, kosinüs x değeri de komşu bölü hipotenüsten yine nedir? bir eksi u kare bölü bir artı u kareye eşit olacak. Şimdi şuradaki kavramları, yani bulduğumuz şu dikdörtgen içerisinde aldığımız ifadeler bizim için önemli. Devam edelim buradan. Şimdi u dediğimiz ifade neydi? Tanjant x bölü iki idi. Öyle değil mi? Şurada yazmıştık. E, u dediğimiz ifade tanjant x bölü iki idi. Peki bu tanjant x bölü iki ifadesinde biz x bölü iki ile u'yu yer değiştirdiğimizde ne yapıyorduk? Fonksiyonun tersini de elde etmiş oluyorduk. O halde x bölü iki ifadesi kime eşit oldu? Art tanjant u'ya eşit oldu. Her iki tarafın diferansiyeli alınırsa sol taraf ne gelecektir? E, x bölü ikinin türevi bir bölü iki idi. O zaman dx bölü iki olacak. E, art tanjant u'nun türevi de neydi? E, bir bölü ikinin türevi bir, bir bölü bir artı u kareydi.
Şuna baktık. Buradan kim lazım bize? Dx lazım. Çünkü şuradaki her bir ifadeyi biz ne yaptık? U cinsinden yazdık. O halde dx'in de u cinsinden değerini elde etmemiz lazım. O halde dx dediğimiz ifade kime eşit olacak? iki du bölü bir artı u kare olacak. Şimdi dört tane eşitlik elde ettik burada. Şimdi bizim yapacağımız şey, karşımıza bu tarz bir integral çıktığında arkadaşlar, bu tarz bir integral çıktığında bu ifadeleri yazarak soruların çözümüne yardımcı olmaktır. Peki her seferinde bunları yapacak mıyız? Eğer bunları ezberden bilmiyorsak arkadaşlar, her seferinde yapmakta fayda var soruların çözümünde. Şimdi bir örnek üzerinde anlatmaya çalışalım. Şimdi elimizde şöyle bir örnek var. Diyor ki integral dx bölü bir artı sinüs x çarpı sinüs x artı kosinüs x ifadesi. Yani integralin içerisinde payda da ne var arkadaşlar bakın. Sinüs x ve kosinüs x ifadeleri var. Basit değişken değiştirme veya rasyonel basit kesirlerine ayırma gibi yöntemlerle çözülemeyeceği aşikar. O halde ne yapacağız? Yukarıda gösterdiğimiz gibi biz bunu e, u eşittir tanjant x bölü iki değişken değiştirmesi yaparak çözmeye çalışacağız. Neydi hatırlayalım. Bunu içeri, bunu da dışarı aldığımızda fonksiyonun tersini alıyorduk. O halde x bölü iki kime eşit oldu? Arctanjant u'ya. Diferansiyelini aldığımızda ne gelecek buradan arkadaşlar? Dx dediğimiz ifade iki du bölü bir artı u kare. Bunu kullanacağız birinci olarak. Yani şuradaki dx çarpanımız yerine u cinsinden bu ifadeyi yazdık. Bu dönüşüm yapıldığında, yani u eşittir tanjant x bölü iki dönüşüm yapıldığında yukarıda gösterdik. Sinüs x dediğimiz ifadeyi ne buluyorduk? iki u bölü bir artı u kare olarak buluyorduk. Ve yine kosinüs x ifadesinde bir eksi u kare bölü bir artı u kare olarak elde etmiş olacaktık. Dediğim gibi bunları ezbere biliyorsak, yani bu ifadelerin neler olduğunu biliyorsak soruda direkt kullanabiliriz. Eğer e, bilmiyorsak da işte yukarıda olduğu gibi e, nedir arkadaşlar? E, bunları O dik üçgen yardımıyla elde ederek ne yapacağız? Yerine yazacağız. Peki soruda şimdi bunları kullanalım. Dx dediğimiz ifade, dx dediğimiz ifade neydi? iki çarpı du bölü bir artı u kareydi. Bunu buraya yazdım. bir artı sinüs x yerine ne yazdım? iki u bölü bir artı u kare yazdım. Ve kosinüs x yerine de bir eksi u kare bölü bir artı u kare yazdım. Şimdi yapacağımız şey nedir? Paydalar zaten şu ilk ikisi, ikinci ve üçüncü terimde paydalar aynı. O halde şurada payda eşitleyerek işlemimize devam edeceğiz. Payda eşitlendiğinde, payda eşitlendiğinde ne geliyormuş bakalım? iki du bölü iki u artı iki gelecek. Gerçekten burada yerine yazıldığında bir artı u kare ile burayı genişlettik. Artı iki u artı bir eksi u kare var. Dolayısıyla ne olacaktır? Burada u kareler birbirini götürecek. Ne kalacak? iki u artı iki bölü bir artı u kare. Burada da payda da bir artı u kareler var. O halde paydadan gelecek olan bir artı u kareler de sadeleşti. Ne oldu? iki, iki çarpı du bölü iki u artı iki şekline dönüştü. Burada da ikiler sadeleştirilirse sorumuz kime dönüştü arkadaşlar? Du bölü bir artı u'ya dönüştü. Ki biz bunun bir logaritmik e, integral olduğunu biliyoruz. O halde nedir? Payın türevi, paydanın türevi pay kısmında olduğu için bu bir ln ifadesinin türevine eşittir. Yani ln u artı bir artı c'dir. Artık sorumuzu tamamladık integrali. Sadece u'yu yerine yazmak kalıyor. U dediğimiz değer de neydi arkadaşlar? Tanjant x bölü iki idi. O halde getirip yerine yazdık. Ln tanjant x bölü iki artı bir bize integralin sonucunu vermiş olacak. Evet, şöyle bir örneğimiz var. Yine paydasında kosinüs x bulunduran bir e, integral sorumuz var. Ne yaptık yine? U eşittir tanjant x bölü iki dönüşümü yaptığımızda kimi elde ettik? Dx eşittir iki du bölü bir artı u kare. Sinüsün değeri buydu. Kosinüsün değeri de buydu u cinsinden. Bunları getirip şimdi bu integralde yerine yazacağız. Yazdık. Nedir? Dx gördüğümüz yere kimi yazdık? iki du bölü bir artı u kare yazdık. Ve kosinüs x gördüğümüz yere de bir eksi u kare bölü bir artı u kareyi yazdık.
Payda eşitlendiğinde nedir? Burayı bir artı u kare ile çarptım. beş artı beş u kare yaptı. Buradan da dört eksi dört u kare yaptı. Dolayısıyla ne geldi? E, dokuz artı u bölü bir artı u kare geldi. bir artı u karelerde pay ve payda da sadeleştiğinde ne kaldı? iki du bölü dokuz artı u kare kaldı. Burayı ben dokuz parantezine alırsam paydadaki ifade ne gelecek? bir artı u kare bölü dokuz olacak. Ben yine dokuz, buradaki u kare bölü dokuzu da nedir? U bölü üçün parantez karesi diye yazarsam, yazarsam ve bu bir bölü dokuzu da dışarı alırsam ne oldu? iki bölü dokuz du bölü bir artı u bölü üçün parantez karesi oldu. E, bu bize arctanjant u'nun türevini hatırlatıyor. Arctanjant u'nun türevi neydi? Arctanjant u'nun türevi. Türev kavramını unutmamamız gerekiyor. U'nun türevi bölü bir artı u kareydi. E, bakıyorum burada bir artı e, bir ifadenin karesi gelmiş. O halde bu kesin arctanjant ifadesinden gelmiştir. O halde ne yaptık? Şu iki bölü dokuz zaten çarpan olarak var. Ben buranın e, integralinin arctanjant u bölü üç olduğunu düşüneyim. O halde ne gelecek? İçinin türevinden bir bir bölü üç gelecek. Bölü bir artı bunun karesi gelecek. bir artı bunun karesi zaten gelmiş. Fakat ne yok? bir bölü üç çarpanı burada görünmüyor. O zaman ne yapmalıyım? Onu yok eden bir tane üç çarpanı buraya yazmalıyım. O halde integralin sonucu iki bölü dokuz çarpı üç çarpı arctanjant u bölü üç artı c. Şimdi de u'nun değerini yerine yazmak var. U'nun değeri de neydi? Tanjant x bölü iki idi. O halde sadeleştirmelerimizi yaptık. iki bölü üç çarpı arctanjant tanjant x bölü iki bölü üç artı c bizim işlemimizin sonucu olacak. Evet. Şimdi belki sorunun başında ne dedik? İçerisinde sinüs ve kosinüs bulunduran ifadeler dedik ama bakın tanjant ifadesi de aslında sinüs x bölü kosinüs x olarak ne yapılabilir? Yazılabilir. Öyle değil mi? Sinüs x bölü kosinüs x olarak yazılır. Veya direkt tanjant x'in bu u cinsinden değeri de buraya yazılabilir. Şimdi u eşittir neydi? Tanjant x bölü iki idi. Bu durumda dx'in değerinin iki du bölü bir artı u kare olduğunu biliyorum. Sinüs x'i biliyorum. Kosinüs x'i biliyorum. E, tanjant x dediğimiz değer de nedir? Tanjant x dediğimiz ifade de yine bu cinsten yazılmıştı hatırlarsanız. O da neydi? iki u bölü bir eksi u kareydi. Hatırlayalım. Tanjant x dediğimiz ifade o dik üçgeni hatırlarsanız neydi? iki u bölü bir artı u kareydi. Peki Özür dilerim, bir eksi u kareydi. Yanlış olmasın şöyle. iki u bölü bir eksi u kareydi. Şimdi devam edelim burada. Getirip bunları yerine yazacağız. Dx dediğimiz ifadeyi yerine yazdık. Sinüs x ifadesi iki u bölü bir artı u kare ve tanjant x dediğimiz ifade de nedir? iki u bölü bir eksi u kareydi. Zaten sinüs x bölü sinüs x bölü kosinüs x ifadesinden de rahatlıkla görülebilir. Bu ikisini birbirine oranladığınızda bir artı u kareler sadeleşecek. iki u bölü bir eksi u kare gelecek tanjant x ifadesi. O yerine yazılıp, e, yazılıp işte payda eşitlendiğinde e, ne gelecek arkadaşlar? Buranın in, e, çözümü bir bölü iki integral bir eksi u kare bölü u şekline gelmiş olacak. bir bölü iki integral bir eksi u kare bölü u. Basit bir dört işlem yapıyoruz arkadaşlar. Burada yani bunları ben atlamışım ama rahatlıkla çözebileceğiniz ifadeler. Peki burada da e, bir düzenleme yapalım. O zaman bir bölü iki integral e, biri u'ya böldük bir bölü u ve u kareyi u'ya böldük. Ne geldi? U du geldi. Yani bu şekilde terimlerine ayırdığımızda integralini görmesi biraz daha kolay olacak. bir bölü u'nun integralinin ben ln mutlak u olduğunu biliyorum. U'nun integralinin de u kare bölü iki olduğunu biliyorum. Sadece burada nedir? U'ları yerine yazmak kalıyor. Yazalım. bir bölü iki ln u dediğimiz ifade tanjant x bölü iki eksi tanjant kare x bölü iki bölü dört artı c e, integralin sonucu olacak. Evet. Bir de içerisinde e, cos kare x ve sin kare x şekli bulunan e, rasyonel trigonometrik fonksiyonların integrallerine bakalım arkadaşlar. Burada bir farklı e, adım izleyeceğiz. E, burada yine tanjant x eşittir t dönüşümü yapacağız. Tanjant x eşittir t dönüşümü yapacağız. Burada her iki tarafın diferansiyeli alınırsa, yani şuradaki dx'i bulmak adına nedir tanjantın diferansiyeli? bir artı tanjant kare x çarpı dx. T'nin integral e, diferansiyeline gelecek. Dt gelecek. Buradan dx çekilirse, dx çekilirse ne olacak? Dt bölü bir artı tanjant kare t. Tanjant e, tadı t demiştik. O halde ne olacak? Tanjant kare x değil mi? bir artı tanjant kare x olacak. Tanjant x yerine de t yazarsam artık benim dx'im ne olacak? Dt bölü bir artı t kare olacak. Şimdi tanjant x'e madem t dedik, o halde yine bir dik üçgen yardımıyla bu açı x olarak alırsam burası nedir? T, burası ne olacak? bir olacak. O halde hipotenüs uzunluğumuzda karekök bir artı t kare gelecek.
Burada sinüs x o halde kime eşit olacak? T bölü bir artı t kareye değil mi? Karşı bölü hipotenüsten ne gelecek? T bölü karekök bir artı t kare ve kosinüs ifadesi de komşu bölü hipotenüsten karekök, bir bölü karekök bir artı t kare olacak. Şimdi bir önceki e, soru tiplerinde olduğu gibi yine burada da ne yapacağız? Bulduğumuz bu değerleri integralde yerine yazarak sorunun çözümüne ulaşmış olacağız. Şöyle bir örneğimiz var. Birlikte yapalım. Nedir? E, dx bölü sin kare x eksi iki çarpı kos kare x şeklinde bir integral verilmiş. Bizden istiyor, e, bu sorunun çözümü için ne yapacağız arkadaşlar? Tanjant x'e t dönüşümü yapacağız. Tanjant x'e t dönüşümü yaptığımızda diferansiyel yardımıyla ilk olarak dx'i ne bulmuştuk? Dt bölü bir artı t kare bulmuştuk. Şimdi bu integral yardımıyla biraz önce de gösterdik. Neydi? Dik üçgen çizerek bu dönüşüm yardımıyla değil mi? Tanjant x eşittir t dönüşüm yardımıyla bir dik üçgen çizerek sinüsün buna, kosinüsün de buna eşit olduğunu biliyorum. Yapmam gereken tek şey bunları getirip soruda yerine yazmak. Peki yazalım. Dx dediğim ifade neydi? Dt bölü bir artı t kareydi. Sinüs x yerine bunu yazarsam ve karesini alırsam ne gelecek? T kare bölü bir artı t kare. Yine kosinüs yerine yazarsak iki çarpanı şuradan geliyor. bir bölü bir artı t kare gelecek. iki ile de çarptık. iki bölü bir artı t kare oldu. Paydalar eşit. O halde ne olacak? T kare eksi iki bölü bir artı t kare. bir artı t kareler sadeleştiğinde sorumuz dt bölü t kare eksi bir oldu. Şimdi elimde e, t'ye bağlı, t'ye bağlı bir rasyonel fonksiyon var. Eğer paydanın türevi pay kısmında olsaydı bu soruyu ne yapabilirdim? Rahatlıkla logaritmik e, çözümünü yazabilirdim. Fakat elimde bir rasyonel basit kesirlerine ayrılabilen bir ifade var. O halde bunu görmüştük. Ben t kare eksi ikiyi t eksi kök iki çarpı t artı kök iki şeklinde yazabilirim. Bu ifadeye bir dedim. Şimdi bu rasyonel basit kesri çözmeye çalışalım. Evet, ne oldu şimdi? O halde bir bölü t eksi kök iki çarpı t artı kök iki ifadesini rasyonel basit kesirlerine ayırdım. Yani nedir? Birinci dereceden her iki çarpanda tekrar etmiyor. O halde a bölü t eksi kök iki artı b bölü t artı kök iki oldu. Burada payda eşitlemesi yapıldığında bir ifadesi kime eşit olacak? A çarpı t artı kök iki artı b çarpı t eksi kök ikiye eşit oldu. Bu ifadeyi çözmeyi göstermiştik. İşte t'ye kök iki vererek A'yı, eksi kök iki vererek B'yi ne yapabilirim? Elde edebilirim ki bu değerler neymiş? Birisi bir bölü iki kök iki, diğeri de eksi bir bölü iki kök iki iyiymiş. Şimdi getirip ne yapacağız? Bunları şu integralde yerine yazacağız. O zaman integral dt bölü t eksi kök iki artı çarpı t artı kök iki ifadesinde burayı rasyonel basit kesirlerine şu şekilde ayırmıştık. A'yı yerine yazdık bir bölü iki kök iki, B yerine yazdık eksi bir bölü iki kök iki. O halde bir bölü iki kök iki parantezine alırsam ben soru kime dönüştü? İntegral bir bölü t eksi kök iki eksi bir bölü t artı kök iki dt'ye dönüştü. Yani basit kesirlerini ne yaptık? Ayırmış olduk. Dereceyi ikiden bire düşürdük. Öyle değil mi? T kare eksi iki idi. iki tane ne yaptık? Birinci dereceden t cinsinden ifade yazdık. E, payın türevi payda da paydanın türevi pay kısmında var mı? Evet. Buranın türevi ne gelecek? bir gelecek. O halde yukarıda var. Aynı şekilde burası için de öyle. O halde bu integralin çözümü logaritmiktir. bir bölü iki kök iki parantezinde ne gelecek? Ln mutlak t eksi kök iki eksi ln bir artı, e, t artı e, kök iki oldu. Şimdi yapacağımız tek şey nedir arkadaşlar? T yerine T yerine e, bu ifadeleri yerine yazmak olacak. Eşitliğimizi yazacağız. Neydi t dediğimiz ifade? Tanjant x'ti. O halde integralin sonucu da ne olacak? bir bölü iki kök iki çarpı ln tanjant x eksi kök iki eksi ln tanjant x artı kök iki olacak. İşte logaritmanın özelliğinden faydalanarak tekrar düzenlenebilir ama bu haliyle de bırakılabilir. Evet arkadaşlar, yani e, bununla ilgili tek bir örneğimiz var burada. Fakat hani kitaplarda bolca istenirse örnekler bulunabilir. E, iki türlü değişken tanımladık. Birisi neydi? Tanjant x eşittir t dönüşümü yaptık. Diğerinde de tanjant x bölü iki eşittir u dönüşümü yaptık. Bunlar yardımıyla içerisinde sinüs x veya kosinüs x barındıran rasyonel trigonometrik fonksiyonların çözümlerini bu şekilde elde etmiş olduk arkadaşlar. Ee, bundan sonra da belirli integrale artık e, yavaş yavaş geçiş yapacağız. Aslında başka tür soru tipleri de vardır ama e, bizim için şimdilik bunlar yeterli olacak. E, bir dahaki derste e, inşallah o kısımdan belirli integralden devam edeceğiz arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.